Uzun zamandır burada yaşıyorum.
Evet.
Altan Bey de sizden destekle sürekli destek çıkıyorsunuz.
Allah razı olsun. Teşekkürler. Ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ederim. Bünyan Belediyesi'ne de teşekkür ederim. Sahipsiz hayvanlarımıza mama her zaman takviye yapıyor sağ olsunlar. Yaklaşık 20 tane, 25 tane, bazen daha fazla köpek oluyor, kedi oluyor. Bunlara bakmaya çalışıyoruz. Biz de böyle elimizden geldiğince bizim çadırdan kalan malzemelerle yuva yaptık.
Çok güzel.
Bir tane de arkada var. Hepsi orada yatıyor, burada yatıyor. Elimizden ne geliyorsa hayvanlara sahip çıkmaya çalışıyoruz. Havalar soğudu maalesef.
Soğuk kış gününde evet. Allah razı olsun. Elinize emeğinize sağlık. Çok teşekkürler. Biz de Bünyan Belediyesi olarak elimizden gelenin fazlasını yapmaya hazırız.
Ben teşekkür ederim sizden.
İhtiyacınız olduğu zaman telefon açın veya irtibata geçelim. Gereken neyse yapalım. Çok çok sağ olun.
Teşekkür ederim.